Bir gün bir adam ölür, öldüğünü fark ettiğinde Tanrı'nın elinde bir çanta ile kendisine yaklaştığını görür. Tanrı ile adam arasında şöyle bir konuşma geçer. Haydi, haydi oğlum, gitme zamanı. Bu kadar mı erken? Bir sürü planım vardı. Üzgünüm ama gitme zamanı. O çantada ne var? Sahip oldukların. Sahip olduklarım mı? Yani eşyalarım, elbiselerim, param. Onlar asla sana ait değildi. Onlar dünyaya aitti. Anılarım mı? Hayır, onlar zamana ait. Yeteneklerim, yeteneklerim mi? Hayır, hayır, onlar koşullara ait. Arkadaşlarım ve ailem mi? Hayır oğlum, onlar yürüdüğün yola ait. Karım ve çocuklarım olsa gerek. Hayır, onlar kalbine ait. O zaman bedenim olmalı. Hayır, o toprağa aitti. O zaman kesinlikle ruhum olmalı. Üzücü bir hata yapıyorsun oğlum, ruhun bana ait. Adam gözlerinde yaşlar ve kalbinde korkuyla çantayı Tanrı'nın elinden var gücüyle alıp açtı. Boştu. Kalbi kırık, gözyaşları yanaklarından akarken Tanrı'ya sordu. Hiçbir şeye sahip değil miyim? Doğru, bunların hiçbirine sahip değildin. O halde benim olan ne vardı? Anlar. Yaşadığın anlar sana aitti. Çünkü hayat sadece bir andır ve sadece o anda vardır insan. Demem o ki, yaşam boyunca sırtınızda taşıdığınız o anlar çantasının fermuarını şöyle bir aralayın ve göreceklerinize hazır olun. Şimdiye kadar taşıdığınızın koca bir çöp yığını mı, yoksa içinde kaybolduğunuz nefesler mi olduğunu görüyorsunuz? Değilse şimdi çöpü dışarı çıkartma zamanı.